Herkese selamlar. Ee, yine limana geldik. Solucanımız var. Atıyoruz. Hava biraz yağışlı, çiseliyor. Şu anda bir tane kupese attım. İnce takım. üç iğneli. Bakayım şamandıra. Aynen şamandıra suda görüldüğü gibi. Bir tane kupez aldık. Çok iri değil. İdare eder. Normal yemi normalinde kupeze çakı sapı veya karides tavsiye ediyorum. Şöyle kovamızı göstereyim. Bir adet var. Ee, bekliyoruz. Daha yeni geldim. Aksiyon kameramı almadım. Çünkü bir hızlı bir şekilde geldim. Dedim bakayım atayım ne çıkacak ama Allah'a şükür boş dönmüyoruz. Bir yandan da yemliğe dip takımı atıyorum. Zili taktım. Artık bakalım hangisine gösterecek. Yavaş yavaş göreceğiz. Aksiyonları çekemeyeceğim ama bakın şu anda balık aldı. Gözüküyor mu? Şu anda şamandıra daldı. Çekiyorum ben. Muhtemelen gelecek. Evet, az önce bakın demiştim ki daldı diye. Hemen bir tane daha kupez almışız. Takımımızı hemen göstereyim. Şamandıra. Şöyle bir metre sonra da stoperi var. Nerelerde şu anda stoper? Şurada bakın. Yine bu takım nasıl yapılıyor onu da çekeceğim. Bu videonun sonuna eklerim. Şimdi ben devam edeyim avlamaya. Size vuruş anını çekmeye çalışacağım ama bu sefer biraz ileri attım. Heh, gözüküyor şu anda. Videonun tam ortasında görüyorsunuz. Bakalım dalma olacak mı? Ve daldı. Görüldüğü gibi bakın. Balık iki kere vurdu herhalde, ufak alamadı. E, şu anda altında balık var herhalde. Şamandırayı sağa sola hareket ettiriyor. Bazen de daldırmaz balık. Şamandıranızı sağa veya sola doğru hareket ettirir. Kupez avındayız. Şöyle tamamen bir batırsa da görebilsek. Bir dahaki sefer biraz daha yakına atacağım. Çünkü zoomlu halde bayağı ileride. Yine de çok net görünmüyor.
Uçta duramadım maalesef. Çok rüzgar var. Biraz daha ortalara ilerledim. Böyle kuytu yere attık kamışımızı. Şamandıramız da böyle bekliyor. Bu arada ben kamışı elimde de tutuyorum, kenarda da tutuyorum ama elimde tutarsam şamandıra daldığı anda tasma atıyorum. Eğer kenara da koyuyorsam bekliyorum, şamandıra komple kayboluyor. Komple kaybolduktan sonra alıp tasmamı atıyorum ve kupes tutanlar bu şekilde avımız devam ediyor. Tekrardan selamlar herkese. Şimdi dip oltasına bir tane barbun aldık. Bir tane de iri aldım. Kupes şurada. Bakın çok güzel boyu. Kovamızı dolduruyoruz böyle. Güzel, hiç yoktan iyidir ama iri kupes e, maalesef ki bir tane iğnemi kopardı. Yani benim hatam aslında. İğnenin ucundan değil de misinadan çekince iğneyi kopartmış olduk. Kupes'te ince misine kullanıyoruz. Çünkü kalın misineyi görüyor ve çok fazla etkiliyor. Hatta iki takımda bir tanesi kalın, bir tanesi ince takımlı. E, iki kamış denedim. İkisi de aynı yere, aynı yeme atılmasına rağmen kalın takıma bir iki tane gelirken diğeriyle yirmi yirmi beş tane balık aldım. Onun için kupes'te ince takım öneriyorum. İnce takım ve iğne numarası da altı numara, yedi numara olabilir. Bu şekilde avımız devam ediyor. Sanırım balık yakalayacak.
Kova nerede kova? Ne o? Bu tarafa geç. Evet.
Evet, avımızı sonlandırdık. Yağış da başladı. Güzel kupez aldık. Bir tane barbun, bir tane de menekşemiz var. Şimdilik bu kadar yeterli. Tadında bırakmak lazım. Fazlası da zarar. Evet, bu şekilde görüşmek üzere. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun ve yorum, soru videoların altına ekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.